Herkese merhaba. Hızlı bir şekilde Pokemon Showdown'da nasıl takım kurar ve nasıl paylaşırız, bunun videosunu çekeceğim şimdi. Öncelikle Pokemon Showdown yazıyoruz Google'a. Sonra buradan Play Online'a tıklıyoruz. Sonrasında Team Builder'a tıkladığımızda burada New Team yazıyor. Yeni takım. Buraya geliyoruz. Buradan format seçiyoruz. Gen yedi Anything Goes'u seçebilirsiniz. Buradan Pokemon ekliyorsunuz. Mesela Aegislash işte itemidir, move'larıdır. Ondan sonra statlarıdır. Bunları ekliyorsunuz. Serice ekleyelim. Atıyorum, bunları ekledik. Buradan da E V'lerini seçiyorsunuz. Sonra burada artıya tıklıyoruz. Tekrar takım oluşturuyoruz. altı tane Pokemon seçtikten sonra şöyle bir liste oluşacak. Atıyorum, bu takıma girelim. Şimdi bu takımı ben oluşturdum. Bu takımı oluşturduktan sonra burada Upload to PokePaste işareti var. Buna tıklıyorsunuz. Bu size takımı, move'larını, E V'lerini vesairelerini çıkartıyor. Buradan direkt kopyalıyoruz ve işlem tamam.